Merhaba Alfenit L G S kanalının kalıtım konu anlatım videosunu bekleyenler. Evet, yepyeni videomla karşınızdayım. Kalıtım biliyorsunuz ki L G S'de en çok sorulan, her sene muhakkak bir sorusu olan bir konudur. Kalıtımı öğrenirken yabancı bir dil öğreniyormuşuz gibi, birer e, yeni alfabeyle tanışıyormuşuz gibi yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü kalıtım dediğimiz şey sadece kalıtsal bir özelliğin nesilden nesile aktarılmasını bilmekle alakalı değil. Aynı zamanda genleri araştırmalıyız veya kalıtım etkisiyle ortaya çıkan bir karakteri incelemeliyiz. Bizim doğuştan getirdiğimiz kalıtsal özelliklerimizle ilgilenmeliyiz. Göz rengi olabilir, gözümüzün şekli olabilir, saç rengimiz olabilir, saçımızın şekli olabilir, kan grubumuz, kulak kıllılığımız, hastalıklarımız. Yani bazı durumları kalıtım ile arkadaşlar nitelendirebiliyoruz. Mesela saçımızın şekli kalıtsalken saçımızın uzunluğu kalıtsal değildir. Boyumuzun uzunluğu kalıtsalken kilomuz kalıtsal değildir. Bu nedir? Karakterleri belirleyen bizim kromozom bölgelerimiz üzerinden anneden ve babadan gelen bizlerin genleriyle alakalıdır. Baktığımız zaman sol tarafta anneye ait bir kromozom, sağ tarafta babaya ait bir kromozom görüyoruz. Ve bizim gen dediğimiz kavram neydi? D N A'ya ait görev birimleriydi. Yani benim gözümün renginden sorumlu olan bir gen var ve ben buna göz rengi geni diyorum. Kan grubumu ifade eden bir gen var. Kan grubu geni diyorum. Peki. Genleri ikiye ayırıyoruz. Bir baskın gen, iki çekinik gen. Baskın gen diyor ki böyle elini beline koyuyor. Ben baskınım, ben dominantım, her zaman benim dediğim olur diyor. Ve büyük olduğu için baskın karakterleri biz büyük harfle gösteriyoruz arkadaşlar. Mesela bezelyeler. Bezelyeler düz tohum aleli baskın olduğu için bu büyük harfle gösterilen düz tohum genini ifade ederken düz tohum geninin baskın olduğu buruşuk geni diye biz küçük harfle gösteriyoruz. E peki bizim bu küçük harflerle gösterdiğimiz genler nedir? Resesif genlerdir. Yani taşıdığın özelliğin etkisini baskın gen varsa gösteremezsin. Sadece iki çekinik karakter bir araya geldiğinde gösterilebiliyor. Örneğin kahverengi gözgeni mavi gözgenine baskındır. Yani mavi gözgeni çekiniktir arkadaşlar.
Devam edelim. En çok sorularda karşımıza gelen alel gen kavramı nedir? Biliyorsunuz ki kırk altı kromozomumuz var ve biri anneden ve biri babadan gelen ve birlikte bizim bir genetik karakterimizin ortaya çıkmasına sorumlu olan kromozomlar üzerindeki gen çiftine ben alel gen çifti diyorum. Ve baktığım zaman e, burası göz rengi geni ise tam karşısı da karşılıklı bölgesinde bulunması gerekiyor. Ve gen çiftlerini aynı harfle gösterirsin. Yani buraya baktığım zaman babadan gelen göz rengi genini E harfiyle gösterirken anneden geleni H harfiyle gösteremem arkadaşlar. Peki koyu saç, e, yani saçımızın rengi koyu renk ve bir açık renk var. Arkadaşlar bizim koyu renk saç genimiz büyük harfle gösteriliyorsa ona baskın olan açık renk saç genimiz küçük harfle gösterilecek. Ve benim annemden babamdan gelen karakterlerime baktığım zaman annemden baskın karakter, e babamdan da baskın karakter gelmiş. O zaman ben hangi renkliyim? Koyu renk saç genine sahibim. Buraya bakıyorum. Burada küçük a küçük a yani çekinik karakterler bir araya gelmiş. E, çekinik karakterim neydi benim? Burada açık renk saç genime aitti. O zaman şu ifadede ben açık renkliyim saç olarak. Peki böyle bir ifade de var. Biri büyük harf, diğeri küçük harfle gelmiş. O zaman burada da bakacağımız yer ilk karakterimiz baskın özellik, yani koyu renk saç genine ait. Asla ve asla şöyle bir gösterim mümkün değildir arkadaşlar. Her zaman büyük harfi öne yazarız. Peki bu genlerden anneden ve babadan ikisi de aynı özellikte geldi. Yani ikisi de baskın karakterde gelmiş olabilir veya ikisi de çekinik gen olarak gelmiş olabilir. Buraya baktığım zaman ikisi baskın gelmiş. O zaman bu saftır arkadaşlar. Buna herhangi başka bir gen karışmamıştır. Buraya bakıyorum. İki tane çekinik de olsa ikisi de aynı gen mi? İkisi de aynı genin aleli mi? Evet. Aynı harfle mi gösterilmiş? Evet. O zaman bu da saf çekiniktir arkadaşlar. Bakın küçük harflerle homozigot şekilde ifade edildiyse bunun genotip olarak okunuşu saf çekinik. Bu ise saf baskındır. Gelelim melez döl nedir? Melez dölü yani böyle daha öncelerden duymuşuzdur. Melez futbolcu diye bahsedilir. Nedir? Bu annesinin ırkı, babasının ırkı farklıdır yani. Başka uyruklardan bir araya gelmiştir. Buraya baktığımız zaman Bireylerden birinden baskın, diğerinden çekinik karakter gelmiş. Buraya baktığımız zaman yine işte bireylerden birinden çekinik, diğerinden baskın karakter gelmiş. Bu zaten böyle gösterilmediğini az önce söyledim. Sadece gelen karakterlerde bulunduğunu gösteriyor. Sadece bunun melez olduğunu bilin diye yazıyoruz. Heterozigot bireyde o zaman iki alel birbirinden farklıdır. Biri büyük harfle, diğeri küçük harf ile gösterilir. Kodlamayla arası iyi olanlar varsa aramızda bu harflerin neyi ifade ettiğini onlar çok daha iyi anlayacaklardır. Baktığımızda çekinik özellikte olan karakterler asla heterozigot olamazlar. Niye? Sen karakterde kendini ortaya çıkarmak istiyorsan bu şekilde çıkarabilirsin. O yüzden saf çekinik karakterden başka hiçbir çekinik karakterde kendini gösteremiyor. Peki kanalımın önemli hatırlatmaları olacak. Siz heterozigot ve homozigot kavramlarını karıştırmamalısınız. Peki nasıl karıştırmayacağız derseniz arkadaşlar, kelimelerin içindeki ipuçlarına bakalım. Zaten zigot kelimesini biliyorsunuz. Döllenmiş hücrelere biz zigot diyoruz. Önündeki ekler zigotun durumunu belli ediyor. Yani hetero olmasını ve homo bir şekilde olmasını. Homo ikisi de aynı harften oluşuyor sesli harf olarak. O zaman ikisi de aynıysa saftır. Biri E, diğeri O'ysa farklılık vardır. O zaman bu saf değildir. Nedir? Melezdir diyoruz arkadaşlar. Ve bu öğrendiğimiz yapıları yavaş yavaş birleştirmeye başlıyoruz bir çatıda. Peki benim genetik kodlarımın tamamı, bakın bu kelime önemli. Yani senin sadece saç rengi genin senin genotipini ifade etmez. Bütün genetik kodlarının tamamıdır. Geçen sene bir denemede sadece bu kelimeden bir soru yanlış çıkıyor. Yani çocuklar bunu kaçırıyorlar. Sizler dikkat ediyorsunuz. Genotip çevre şartlarından etkilenmez. Doğuştan gelenler yani arkadaşlar. Fenotipe bakıyorum. Genotip etkisiyle oluşan dış görüntülerimizde fenotip fiziksel kelimesinden hemen aklımıza gelecek. Fizikselin F'si. Yani çevre şartlarından o zaman etkilenecek. Yani benim ten rengim. Yazdan çıktık, hepimiz bronzlaşabiliriz değil mi? E ne oluyor? Yavaş yavaş kış geldikçe eski halimize geri geliyoruz. O zaman bunlar geçici durumlardır. Genin yapısı etkilenmez. Burada genin işleyişi değişir arkadaşlar.
Peki bizler kalıtımla ilgili işlemlerimize başlayalım. Ee, bu kalıtımda arkadaşlar en çok duyacağımız bitki bezelye bitkisidir. Bezelye bitkisi üzerinden bir giriş yapalım istiyorum. Bezelye beyaz çiçek karakterine sahiptir. Ve bu beyaz çiçek karakteri çekinik karakter olduğu için fenotipte etkisini gösterebilmesi için ve genotip yapısını nasıl görmem gerekiyor? İkisini de küçük harfle göstermem gerekiyor. Bu bezelye çiçek rengi bakımından saf, çekinik bir şekilde böyle yazılıyor. Yani atalarından birinde kesinlikle çekinik bir karakter, diğerinden de diğer çekinik aleli alması gerekiyor. Çiçeğimizin rengi beyaz dedik ama genotip bakımından o zaman homozigot saf arı döldür dedik ve atalarından bu geni almış olduğunu gösteriyor. Fenotipi beyaz olduğu gibi e, genotipi de nedir? Küçük çekinik karakterle gösterilen M harfidir arkadaşlar. Peki Mendel amcamız, kalıtım biliminin kurucusu, kalıtımın babası Mendel bir papaz arkadaşlar. Kilisesinin bahçesine diktiği bezelyelerin çiçek rengini, tohum rengini, böyle boy uzunluğunu farklı farklı olduğunu görüyor. Ve bu onun dikkatini çekiyor. Üzerine düşünmeye başlıyor. Bu alanda yaptığı çalışmaların sonucunda hmm, kalıtım diye bir bilimin temelini atıyor. Deneylerde bezelye ben niye kullanıyorum o zaman diyor. Mendel bezelyeyi niye tercih etmeliyim? Bir kere çok kolay yetiştirilebiliyor. Yani ben bir bezelyeyi bir yılda üç dört kere ürün alabiliyorsam bu kolay yetişen bir bitkidir. Çok fazla genetik çeşidi vardır. İşte bezelyesinin rengi, kabuğunun rengi, kabuğunun şekli, işte çiçeği yanda mı, çiçeği uçta mı, bunun gibi birçok genetik özelliği var ve çabuk çoğalıyor dedik. Ve de bir insanı inceleyecek olsaydı Mendel dokuz ay bekleyecekti ve en iyi ihtimalle diyelim ki iki yüz, üç yüz, dört yüz olsun, bu kadar az canlı üzerinden inceleme yapabilecekti. Ama bezelyede onlarca, yüzlerce bezelye bitkisi üzerinde gözlem yapabilecekti. Ve bezelyeler arkadaşlar kendi kendini dölleyebiliyor. Geçen seneden hatırlarsanız çiçekli bitkiler çift cinsiyetliydi. Yani hem erkek üreme hücresi hem dişi üreme hücresi aynı canlıda bulunuyorlardı. Birbirlerini dölleyerek tozlaşma, döllenme gibi olaylarla tohum ve meyve oluşumu gözlemliyorduk. E bezelye de böyle bir bitki. E süper, benim başka bir canlıya da ihtiyacım yok. Kendi kendini döllüyor. üç dört kere ürün veriyor. Çok fazla çeşidi var. E süper, maliyeti de çok ucuz. O zaman demiş ki ben bezelyeden bu şekilde ilerleyeyim. Mendel'in deneyinde aynı türe ait dişi ve erkek bireylerden yavru bireylere aktarılacak genleri eşleştiriyor ve yavru bireylerin oluşmasına çaprazlama diyor.
Ve bu çaprazlama sonucunda anne ve babadaki karakterlerin yavru bireylerde görülme olasılığı hesaplanıyor. Bunlara ait çaprazlama e, soruları çözeceğiz arkadaşlar. Ama bazı ifadeler var. Mesela birinci kuşak F bir dediği aslında family bir, birinci aile ilk çaprazlama sonucu oluşur. Family iki, F iki dölü birinci kuşakta oluşanları da kendi arasında çaprazlarsan F iki dölünü elde edersin. Şimdi bu öğrendiklerimizle çaprazlamalara başlayalım. Çaprazlama soruları şöyle çözülür arkadaşlar. İlk olarak bir soruyu okuyoruz. Ve soruda bize zaten karakterlerin çaprazlandığını, fenotip ve genotip oranlarını soracak. Ve soruların altında size hangi karakterin hangisine baskılı olduğunu muhakkak vermeli. Ezbere bilmek zorunda değilsin. Buradaki soruda sarı renk yeşil renge baskınmış arkadaşlar. Soruda özellikle koyu renkli veya farklı renkli ifade ettiğim yerlere çok dikkat edin lütfen. Homozigot sarı renkli diyorum. Ben size homozigotun anneden ve babadan gelen döllerin ikisinin de aynı olduğunu ifade etmiştim. Peki bu homozigot sarı ise farklı, homozigot farklı, yeşil ise farklı yazılır mı dersem evet diyeceksiniz. Çünkü homozigot sarıyı yazarken sarı baskın karakter olduğu için büyük A, büyük A yazarım. Ama bana homozigot yeşil renkli derse küçük a, küçük a yazarım. Bunları çaprazlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben çaprazlamayı öğretirken öğrencilerime okuldaki öğretmenlerinizin veya başka bir yerlerde izlediğiniz tarzdan biraz farklı olabilir bu. Lütfen hangisini anlıyorsanız onları çözün. Dedik ki her gen iki karakterden oluşuyor arkadaşlar. Benim çaprazlamam gereken karakterler bu. Homozigot sarıyı böyle yazıyorum. Yeşil rengi böyle yazıyorum. Peki tıpkı matematikteki dağılma özelliği gibi birinci karakterle birinci karakteri çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A yazıyorum. Bununla işim bitti. Ardından şuradan biraz renk değiştirelim. Karışmasın. Ardından birinci ile ikinciyi çaprazlıyorum. Ona da bakıyorum. Aynı karakterim oluşmuş. E o zaman benim bununla ilgili çaprazlamalarım bitti. Peki başka bir renkle devam edelim. Burada da arkadaşlar ikinci karaktere geçiyoruz. İkinci karakterle birinci karakteri çaprazlıyorum.
Bunu elde ediyorum. Bu sefer ikinci ile de ikinciyi çaprazlayacağım ve bunu elde edeceğim. Bunlar arkadaşlar sizin elde edeceğiniz bezelyelerin e, el, ne olacağına dair olasılık hesabıdır. E baktığın zaman dördü de birbirinin aynısı. E ben ne diyeceğim o zaman? yüzde yüz genotip olarak melez sarı renkli bezelye elde edeceğim. Fenotip dediğim kavramda her zaman ilk karakter olduğu için bunları baz alacağım. E, dördünün de baş harfi aynı. O zaman A hangi karakter ifade ediyordu büyük A? Sarı rengi. O zaman bu da yüzde yüz sarı renkli bir bezelyedir diyeceğim. Ben bu şekilde çözüyorum. Bir de arkadaşlar okullarda aşağıya doğru ok çekerek anlatılıyor. Aynı karakterleri böyle bakın büyük A ile, yani ben şöyle dağıtmıştım. Burada siyah renkle birinci alelin ilk harfini, ikinci alelin ilk harfini aldım. Ardından kırmızı okları takip edelim. Onlar da yine birinci alelin ilk harfini, ikincinin ikinci harfini aldık. Bitti. Şöyle yapmak istiyorum. Buradan devam edelim. Birinci ile işim bitmişti. Ben bunda bunu çaprazlamıştım. Yeşil oku takip edelim. Yeşil ok da birinci alelin ikinci harfi, ikinci genin de birinci harfini alıyor. Sarı oku takip ettiğimizde de yine bunu elde ediyoruz. Yine sonuç aynı çıkıyor ama burada görsel bir karmaşa yarattığını düşündüğüm için ben genelde anlattığım usulde çözmeyi tercih ediyorum. Yani bu şekilde daha kolay oluyor. Biliyorsunuz yazılıların tarzı da değişti. Büyük ihtimalle sizlere bir kalıtım sorusu sorulacak ve ben de zaten arkadaşlar yazılı hazırlık videoları çekeceğim. Yine kanalıma abone olarak o videoları kaçıramayabilirsiniz. Burada elde ettiğimiz genleri arkadaşlar şimdi F iki dölünü bulmak için kullanacağız. Biliyorsunuz ki dört tanesi de birbirinin aynısıydı. Herhangi ikisini kendi arasında çaprazlasam bir şey kaybetmem. Bakıyorum birinci ile birinciyi çaprazladığımda baskın buluyorum değil mi arkadaşlar? Saf baskın. Birinci ile buradaki ikinciyi çaprazlıyorum. Melez baskın. Birinci ile birincinin ikisiyle ikincinin birini çaprazlıyorum ve ama hiçbir zaman küçüğü başa yazmamam gerektiğini öğrendim. Melez baskın elde ediyorum. Ardından ikisini çaprazladığımda da saf çekiniği elde ediyorum. Elde ettiğim dört tane dölün olasılıklarına bakalım.
Şimdi başka saf baskın var mı? Büyük A, büyük A yok. dört tanenin bir tanesi saf baskın. Yani yüzde yirmi beşi arkadaşlar. Sarı. Saf sarı. dört tanenin iki tanesi birbirinin aynısı. iki bölü dört nedir arkadaşlar? yüzde ellidir. Melez baskın, yani melez sarıdır. dört tanenin bir tanesine baktığımda da saf çekiniktir. yüzde yirmi beşi de yeşil oluşacaktır arkadaşlar. Hatırlarsanız burada en baştaki çaprazlamada e, ata bireylerde elde edilen saf yeşili nerede elde ettim? İkinci kuşakta, yani dedelerine, anneannelerine, babaannelerine benzeyen çocukların genotiplerini bu şekilde daha iyi anlamış olabiliriz. Şimdi bir de Punnett karesi var arkadaşlar. Punnett karesindeki çaprazlama şu şekilde. Burada bu şekilde bir kareye verilen özellikleri yerleştiriyoruz. Adam bize iki melez dölün çaprazlanmasını istemiş. Yerleştiriyorum. Birinciyi buraya yerleştirdim. İkinciyi buraya yerleştirdim. Bu Punnet'te arkadaşlar yine birinci ile birinciyi çaprazlıyorum. Ne elde ettim? Büyük S, büyük S. Birinci ile birinciyi çaprazlamıştım. Birinci ile bu ikinciyi çaprazlıyorum. Melez sarı. Bununla işim bitti. Bu sefer bununla bunu çaprazlıyorum. Melez sarı. Bu sefer bununla da bunu çaprazlıyorum. Saf yeşili elde ediyorum. Bu şekilde de kareye yerleştirerek de sizler çözebilirsiniz arkadaşlar. Konunun zor kısımları bitti. Şimdi çerez gibi denemelerde bize artı bir net getirecek kısımlardan bahsedeceğim. İnsanda cinsiyetin kalıtımı. Biliyorsunuz ki kırk altı kromozom taşıyoruz ve bunun kırk dört tanesi vücut hücresi iken dişiler diğer iki tanesinde arkadaşlar X X, erkekler ise X Y şeklinde eşey kromozomları taşırlar. Ve bu döllenme sırasında anneden babadan gelen birer eşey kromozomu yan yana gelerek yavrunun cinsiyetini belirlerler. Burada yine çaprazlama yaparak çok çabuk bir şekilde ne demek istediğimi anlatacağım. Yine arkadaşlar X X ile X Y'yi çaprazladığım zaman şurada ilk olasılığım, ikinci olasılığım, Üçüncü olasılığım. Bu ise dördüncü olasılığımı oluşturuyor. Baktığımda dört tane dölün iki tanesi X X, iki tanesi X Y. O zaman yüzde elli dişi, yüzde elli erkek elde ediyorum. Yani insandaki cinsiyet tabii ki hepimizin bildiği gibi yüzde ellidir. Ama bu nereden geliyor diye sorgulandığı zaman eşey kromozomlarının kendi arasında çaprazlanmasıyla geliyor. Yani e, cinsiyet kromozomu aktarılırken dişiden sadece X'e aktarıyoruz. Cinsiyeti belirleyen nedir? Babadan gelen Y kromozomudur. Yani çocuğun cinsiyetini anne değil, babadan gelen eşey kromozomu belirliyor. Fark ettiğiniz gibi. Bir de arkadaşlar yani bir e, annenin çocuklarının doğumu, e, daha önceki doğumları bir sonraki doğumdaki cinsiyeti belirlemeye etki etmez. Yani benim dört tane kız çocuğum varsa beşincinin de kız olma ihtimali yüzde ellidir. Sakın sakın bu dediğimi unutmayın ve karıştırmayın. Gelelim akraba evliliklerine arkadaşlar. Ee, akraba evliliklerinde genlerle taşınan ve dölden döle aktarılan hastalıkları biliyoruz. İşte bazı hastalıklar baskın karakterle, diğerleri çekinik genlerle taşınır. Örneğin kalıtsal olarak eşey hücreleriyle aktarılan hemofili, kulak kıllılığı, balık pulluluğu, renk körlüğü gibi hastalıklar bizlerin hastalık geni çekinik karakterle taşınır. Mesela e, Down sendromu vücut kromozomlarında meydana gelen hastalıklardır. Orak hücreli anemi yine vücut kromozomunda meydana gelen bir hastalıktır. Ama e, hastalık geni taşımalarına rağmen bazı insanlar hasta olmayabilir. Biz bunlara taşıyıcılar diyoruz. Hem sağlam geni hem de hastalık genine sahiptir. Ve hastalık kalıtsal olarak aktarılıyorsa bireyin akrabalarının çoğu taşıyıcı olabilir. Ve bizlerin nükleotit dizilimleri akrabalarımızda nasıl gözlemlenir? Bir test yaptırsak birbirlerine yakın çıkar. Ve bizlerin de akraba evlilikleri sakıncalı bulduğumuz şey tam olarak bu. Nükleotit dizilimlerinde çekinik karaktere sahip olan bu hastalıkların bir araya gelme olasılığı arttığı için yavru bireylerde bu e, genetik sonuçlar maalesef ağır olabiliyor. Ve akraba evliliklerinde ölü doğum görülme olasılığı, düşük doğum görülme olasılığı, sakat çocuklar, hastalıkları çocuklar tabii ki akraba olmayan evliliklere göre daha fazla oluyor. Heh. Herkes akraba evliliğinin sonucunda sakat çocuk, ölü doğum, düşük doğum görülecek diye bir sakınca var mı? Yok. Genellikle denemelerde bundan bahsederler. C veya D seçeneğine koyarlar onu da. Bu akraba evliliğinden doğacak bütün çocuklar sakat doğacaktır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece görülme ihtimali daha fazladır diyoruz.
Kalıtım genel hatlarıyla bu şekilde. Yine bununla ilgili arkadaşlar ben bir soru çözüm videosu yayınlayacağım. Biliyorsunuz ki bu seneki formatımız farklı. Ben deneme sınavı gibi soru çözümleri yapıyorum ve hepsini linkleyerek videonun altına ekliyorum. Bir diğer video konumuz ise mutasyon ve modifikasyon olacak. Oldukça keyifli ve eğlenceli bir konudur. Ben çok seviyorum. Sizler de yine anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer olursa yukarıda bahsettiğim Instagram kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar herkes kendine çok iyi bakıyor. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.